Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival sunucusu açıyorum. Ve oradan oyunu bitirmeye çalışıyorum. Öleceğiz olacağız. Neden hardcore video sormayın. Birkaç video deneme yaptım arkadaşlar. Sürekli ölüyordum. Ben de Survival açma kararı aldım. Tek oyunculu. Hazırlamıştım zaten. Arkadan <sniffs> diye ses geliyor. Ne yapıyorsun diyenler. O yanımda arı kovanı var. Birazcık dikkatli olsak iyi ederiz. Öncelikle ne yapacağımızı herkes biliyor arkadaşlar. Her klasik başlangıç. Bu arada size çok güzel haberlerim var. Beni dinleyin. Arkadaşlar yarın saat tam ikide canlı yayın açıyorum. İnşallah gelirsiniz. Yani öyle üç sayı falan izlenmem yani. Bayağı abonelerimin hepsi gelsin. Abonelerimin hepsi gelsin istiyorum. Beni takip eden benimle oyn- ben de sizinle oynayabilir miyim diyen bir tane çocuk var. Ben böyle bir şeye karşıyım arkadaşlar. Ben tanımadığım insanlarla oynamıyorum. Ben onu tabii ki diye geçiştirdim ama asla böyle bir şey yapamam. Lütfen siz de tanımadığınız insanlara, senin yaşın kaç, benim yaşım kaç kardeş. Git kendi oyununu oyna. Bana niye dileniyorsun ya? Abonem bile değilsin zaten. Yani ben kısaca uyarımı yaptım. Siz böyle kişilere kanmayın. Ben kanmadım. Bu arada o yorumun altındaysa lütfen böyle şeyler yapmasın. Hayır. İnsanları boşa şey yapıyorsun kardeşim. Kandırmaya çalışma. Ben yaşım başım dokuz yaşındayım. Annemler şey vermiş bana. Sen beni kandıramazsın öyle kolay kolay. Lütfen onu buradan her bir like ona bir ne diyelim artık ceza olsun. Hemen her klasik başlangıç. Sürekli her klasik başlangıç deyip duruyorum arkadaşlar. Acaba neden? Çünkü bütün Minecraft oyuncuları öyle yapıyor arkadaşlar, evet. Ve ben de neden böyle bir şey yapmıyorum diyordum. Ve şimdi bu iki bunları böyle atıyoruz. Sonra hemen şuradan en yükseğine kadar iniyoruz. Taş olduğu yerden. Bir kazıyoruz. İki kazıyoruz. Şak. Arkadaşlar ben kısaca hemen üçe üçlük bir tane alan kasayım. Yani taş lazım bana.
Evet arkadaşlar, hemen indim. Şuradan taşları da toplayalım. Ardından yüzeye çıkacağız. Doğduğumuz biyom pek güzel olmadı ama. Bu arada arkadaşlar izleyicilerimizden hiçbiri abone olmuyor. Bunu görebiliyorum. Lütfen abone izliyorsanız abone olup like atın. Buradan size sesleniyorum. Arkadaşlar canlı yayında sizinle Valorant oynayacağız. Valorant'ta ee, şey yapacağız. Bir buçuk saatlik bir can yayın, canlı yarım saatlik bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özellikle size bir şey söylemek istiyorum da ha tamam üç tane olmuş. Özellikle herkese söylüyorum bunu. Arkadaşlar kimseyi sen çok kötüsün demeyin. Kimseyi kötülemeyin. Arkadaşlar çok üzülüyorlar insanlar. Bakın ciddiyim, böyle şeyler yapmayın. Ben sadece değil, ben onlara üzülüyorum arkadaşlar. Aa, yanlış yaptım. Siz böyle yaptıkça mesela onlar onları alışkanlık haline getiriyorlar. Aa abim bunu bunu yapmış, ben de bunu yapayım bari diyorlar. Arkadaşlar lütfen bunlara karşı çıkın. Birim. Pardon. Gazım geldi. Neyse arkadaşlar. Yani gazım geldi derken geğirdim yani. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi siz böyle şeyler yapmayın lütfen. Böyle şeyler yapanlar lütfen ayrılsın. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Çok kötü bir alışkanlık da karşısı hoş görmüyor. Yok. Hmm, evi ne tarafa doğru yapsa? Birazcık odun kazalım arkadaşlar. Ev yapacağım çünkü. Ve videomuzu daha bitiremeyeceğiz. Hemen öyle bitirmek yok. Neden? Çünkü artık sınırımız yok arkadaşlar. Hatta dörde beşlik ev mi yapsam? Odun bitti arkadaşlar. Hemen odunlarımızı da hazırlayalım. bir, iki. Hop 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 hop.
Olamaz, olamaz ve kesinlikle olamaz. Arkadaşlar hemen ben yatağımdan bir spawn point çekmek istiyorum öncelikle. Ki ölürsek aynı yerde alalım. Komutlar kapalı. Olsaydım kendime keep inventory verip bu yeri bulabilirdim. Çünkü doğuştuğumuz yer hemen şuraya Z'ye basıyorum abi. Valorant'a alışmışım ya. Siz sakın ama sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Ben böyle şeylere acayip fazla karşıyım. Ay, kaçıncı söylüyorum. Sus be Deniz, sus. Ve spawn noktamız ayarlanmış bulunmakta. Neyse arkadaşlar, hemen kapımızı yapalım biz. Hatalı koydum, özür dilerim. Ve ilk işimiz şu çatıyı ta-, kırık taşlarla kapatmak olacak. Ee, hapsedildim. Bir dakika fırın abi. Evet. Şimdi şuraları taşla süsleyeceğim. Diğer yerlerde kumla zaten. Onun dışında <clears throat> tahta kazma falan kullanacağım arkadaşlar. Aa, keşke boyam olsa. Dur bakayım. Şey yapmayı deneyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, gerek yokmuş. O kadara. Hemen şunları koyup şunları koyalım. Bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Yarın, yani yarım saatlik, bir buçuk saatlik değil de acaba bir bombastik yapıp iki buçuk saatlik mi açsam? Kamera veremem çünkü bilgisayarımın kamerası yok. Yeni bilgisayar bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Bedwars için size mouse önerisi yapayım. Güzel mouse'lar. Logitech G yüz iki arkadaşlar. Valorant için aynısını söyleyemem.
Bir dakika. Kola içiyordum da. Aa, yanlışlıkla F beş bastım arkadaşlar. Evet, şunu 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 tamam. Tamamdır. Evimiz yavaştan bitmeye başladı. Bitince de arkadaşlar hemen odun kömürü yapacağım. Meşale yapacağım. Aa, kaynak paketleri. Hmm, kaynak lan. Ha doğru. Kusura bakmayın arkadaşlar, küçük bir ayar yaptım. Ve arkadaşlar etrafta dolaşmaya başlamadan önce bir karnımızı doyursak iyi ederiz. Belki buraya köylü hapsederiz, bilmem. Sınırsız. Zaten yemeğim var bayağı. Çok da önemli değil zaten. Hemen bir sandığa eşyalarımı koyup ölebilirim. Ve evet. Kumlarımızı alalım. Ardından şimdi ilk işimiz odun kasmak olacak. Aha, gece oluyor. Uyuruz. One check person housing. Bir şey bakmam lazım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hmm. Ya da zaten önemli değil. Sınırımız yok. Ama evet, kayıtta. Hala kayıtta arkadaşlar. on dakika geçmesine rağmen kayıtta. Çok güzel bir şey. Bu arada o attığım video ilk izlenme bir şey dedim yanlışlıkla da o inşallah videonun silinmesine şey almamıştır. O ne işe yarıyor beni bilgilendirmek isteyenler lütfen. Şuradan beni on odun alıp gidiyorum hemen eve. Ev neredeydi? Hı. Belki de şu dağı yapabilirdim ama istemiyor canım. Hemen yatalım. Yalnız manzara mükemmel ya. Evet, tatlı rüyalar gelişimimiz. <clears throat> Amacımız demir bulmak. İlk demirimizi bulduktan sonra hemencecik videoyu kapatacağım arkadaşlar ve YouTube'umuza yükleyeceğim. Unutkanlık başa bela. Ya ben şey yapacaktım ya. Hı. Eğer bir yerde su gelirse diye de e, şu yemeklerden mi pişirsem acaba?
Halı çoğaltma makinesi yaparsak sınırsız yakıt elde ederiz. Ama bunu çalışma hızını da ayarlamam lazım arkadaşlar. Tamam, bunlar da bitince şu tahtayı kullanacağım. İç listesini ne yaptın? Açtı günün yasını. Arkadaşlar edit nasıl yapılır? Bunu bana öğretebilir misiniz? Daha fazla veriyor mu lan? Vermedi. Neyse zaten şunları da tahtaya çevirip hemen gitmemiz lazım. Aa, bir tane ağaç büyümüş. Buradan sınırsız ağaç yapabiliriz. Evet, tam olarak biraz oduna ihtiyacım var ya. Siz sakın ama sakın bu kadar fazla oyun oynamayın arkadaşlar. Öneririm. Vallahi unutkanlık başa bela oluyor. Biraz fazla yaptım sanki ya. Şunu sol elimize alalım. Amacımız demir bulmak. Ondan sonra yukarı çıkıp videoyu kapatırız. Mod da yok ki. Keşke modlu girseydim. Bir sonraki videoda da elmas bulana kadar videoyu kapatmıyorum. Elmas bulmak zahmetli bir iş arkadaşlar. Hiç mi yok be? Kötü madene düşmüşüz arkadaşlar şansa. Tabii benim düştüğüm yer nere? Dur. Nereye gidiyor lan? Ha. Tamam, bunu tam altından kazmaya devam. Bir tane demir bulunca hemen yukarı çıkıp demir ki geliştirme başarımı değil de şey demir başarımını almadan oyundan çıkmam. Kaydı kapatmam. Hayır, ham demir bulunca kapatalım. O kayraklara geldik. Hayır. Ayrı kayrak taşına geldik. Şey çıkmadı. Neyse ya, ben yukarı çıkayım yeter bence. Diğer videoya saklayalım. Hem elmas hem de demir arkadaşlar. Hemen yukarı çıkma işlemleri başlasın.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yalnız pardon arkadaşlar, benim kaydım ka- kapanması için öncelikle masaüstünün bitmesi lazım ve görüşürüz. Bay bay.